Atalarımızdan, dedelerimizden kalan mirası biz devam ettiriyoruz. Bu şekilde yabani hayvanları araziden uzak tutuyoruz. Hayvanlara da bir zarar vermiyoruz. Tüfek veya silah kullanmıyoruz. Gürültü yaparak, ses yaparak hayvanları, yabani hayvanları uzak tutuyoruz bahçemizden. Sırayla bir akşam arkadaşın tarlasına gidiyoruz. Bir akşam bizim tarlaya gidiyoruz. İki akşamda, üç akşamda bir yapıyoruz. Ateşten yabani hayvanlar kaçtığı için o sebeple yakıyoruz. Dumanın da börtü böceğe zarar veriyor. O yüzden yakıyoruz. Börtü böcek de dumanı görünce uzaklaşıyor. Bu yıl mahsul iyi. 10 ton civarında bekliyoruz. Devletimiz de sağ olsun her sene fındığa sahip çıkıyor. Bu sene de fındığa sahip çıkmasını bekliyoruz.
Domuz fındıklara daha çok zarar veriyor. Ve bu domuzlar çok zarar verdiği için köy halkı olarak gençler gece ellerinde teneke, davul şeklinde ses yaparak mahsule yaklaşmasını engelliyor.